Dünyanın en küçük ülkesi Vatikan. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok özel bir yerden bahsetmek için buradayız. Evet, şu anda dünyanın en küçük ülkesindeyiz. Tahmin edebiliyor musunuz?
Burası yalnızca 44 hektarlık bir alanı kaplayan Vatikan şehir devleti. İnanılması zor, değil mi? Genellikle bir şehir kadar büyük olan bir ülke.
Dünyanın en küçük bağımsız devleti olmasına rağmen Vatikan tarih boyunca büyük bir etkiye sahip oldu. Bu, kutsal mekanları, sanatsal hazineyi ve etkileyici mimariyi barındırarak devasa bir yankı uyandırmıştır.
Vatikan'da ne yapabilirsiniz diye sorabilirsiniz. Bu küçük devlet size büyük bir deneyim sunabilir. Olağanüstü sanat eserlerine ev sahipliği yapan müzeleri, ünlü Sistine Şapeli ve tabii ki de Aziz Peter Bazilikası.
Vatikan, aynı zamanda dünyanın en büyük dini lideri olan Papa'ya da ev sahipliği yapıyor. Papa'nın yaşadığı yer olan Apostolik Saray, ziyaretçilere kapalı olmasına rağmen Papa'nın haftalık konuşmalarını dinlemek için buraya gelen binlerce kişiye tanık olabilirsiniz.
Vatikan, tarihi ve kültürel önemi nedeniyle dünyanın en çok ziyaret edilen yerlerinden biridir. Ve belki de en önemlisi, bu küçük ülke dünya çapında milyonlarca Katolik için kutsal bir yerdir.
Bir sonraki adımınızda dünyanın en küçük ülkesine bir gezi düşünmeyi unutmayın. Size unutulmaz anılar ve değerli deneyimler sunacak bir yer.
Dünyanın en küçük ülkesini keşfetmek adına bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla ilginç video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Vatikan'ın büyülü dünyasını sizinle paylaştığım için mutluyum. En küçük ama belki de en etkileyici ülke hakkında daha fazla bilgi edinmek için bir sonraki videomuzu bekleyin.